2 1 Merhaba arkadaşlar arkadaşlar nasılsınız iyi misiniz keyifler nasıl ne arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kuşumu tanıştıracağım ikinci kuş tanıştırayım Merhaba arkadaşlar gibi Maşuk oğlum Maşuk adı Maşuk arkadaşlar arkadaşlar bir de benim kuşumu tanıştırdım diye bir şey çıkacak göreceksiniz kuşumu tanıştırdım diye bir videom var. 3 dakika sonra gelecek ama galiba şu an 2 dakika kaldı, kaldı diye düşünüyorum. Şimdi bakalım bir Baksanıza arkadaşlar. Bir dedim yok kusura bakmayın. Yemeğini nasıl yiyor? Aferin bakın aferin. Bakın. Duduf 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 duduf. Bu Arkadaşlar baksanıza bu sarılaşmış. Bunu sapsarı ama burada beyazlar çıkmaya başlamış. Bakın zoomlayayım size. Bak, göstereceğim de gösterilmiyor. Ha, yaşlanmayı başlamış arkadaşlar. İşte bizden böyle. Görüşürüz. Bye. o ay.